Toptan tekstil markalarıyla perakendecileri aynı platformda buluşturan Türkiye'nin moda ve tekstil ticaret merkezi online merter nokta com sayesinde tüm markalar online toptan satış mağazası açabiliyor. Üstelik ilk defa dükkan açan tüm markalara aylık kira bedeli ücretsiz.
Birçok iş adamımız e-ticaretten habersiz, yurt dışındaki reklamlardan habersiz, sadece malının başında oturmuş ve iş yapamadığından bahsediyor. Ama bir e-ticarette, bir online satışta, e, yurt dışındaki tanıtımlarla, reklamlarla çok çok daha fazla iş yapabilirler. İşte esnafımızın, iş adamlarımızın bunu görmesi gerekiyor. Bu online merter platformunda Merterli iş adamlarımız için büyük bir yarar sağlayacağına inanıyorum. Bizlerin de bu konuda desteklerinde e, ne gerekiyorsa tamamıyla desteklerinizde yanınızdayız.